Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün beşinci sınıf iki bin yirmi iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı beşinci sınıflar Sosyal Bilgiler birinci dönem ikinci yazılı sınavı için hazırlık soruları için çocuklar bir çalışmamız olacak. Ee, boşluk doldurma, doğru yanlış, eşleştirme ve çoktan seçme sorularımız var. Kanalımızı takipte kalın, siz de inşallah yüz alın diyorum. Açıklamalar kısmından da soruları indirip soruları kendiniz de çözebilirsiniz. Evet, hemen başlıyorum hazırsanız. Birinci bölümde boşluk doldurmalar var. Uzungöl, lejant, kültür, Hititler ve rol kavramlarını aşağıya yerleştirmemiz isteniyor. İçinde bulunduğumuz grup ya da kurumlarda üzerimize düşen görevdir. Nedir çocuklar bu? Üzerimize düşen görev. Tabii ki burada rol olacak. Rol olacak. İkincisi, nokta nokta bir toplumun geçmişten günümüze taşıdığı gelenek, görenek, örf, adetler gibi manevi değerleriyle yemek, kıyafet, halk oyunları gibi maddi unsurların tamamına verilen addır. Uzungöl, lejant, kültür, Hititler. Bu da kültür olacak. Kültür. Kültür de gitti. Trabzon'da bulunan nokta nokta ülkemizin en önemli doğal varlıklardan biridir. Hangisidir bu çocuklar? Nedir? Bu da Uzungöl olacak. Çok güzel bir yer. Gezmiştik daha önce. Ee, başkenti Hattuşaş olan nokta nokta ilk çağda Anadolu'da kurulmuş olan en güçlü devlettir demiş. Hattuşaş. Neresidir çocuklar? Başkenti Hattuşaş olan Hititlerdir. Hititler. Haritalarda kullanılan özel işaretlerin gösterildiği bölüme, yani anahtar kutucuğuna ne denir çocuklar? O da lejant kaldı zaten. Lejant denir. Şimdi bunların tamamını yaptıysak on beş puan cebe indirdik. Evet, ikinci bölüme geldik. Doğru yanlışlar. Peki çocuklar, doğru yanlışlardan ilk sorumuz. Sosyal bilgiler dersi etkin bir vatandaş olmamıza yardımcı olur. Doğru mudur çocuklar? Kesinlikle doğrudur. Çevrenize göre daha yüksek ve tabandan, çevresine göre daha yüksek ve tabandan zirveye kadar eğilimi yamaçlı olan yeryüzü şekline körfez denir. Bu kesinlikle yanlış olacak. Burada bahsedilen yeryüzü şekli nedir çocuklar? Çevresine göre yüksek diyorsam e, dağdır. Tarihteki ilk yazılı antlaşma Friglerle Babiller arasında milattan önce bin iki yüz seksen yılında imzalanmıştır. Yanlış. Frigler değil, Hititler, Babiller değil, Mısırlılar arasında yapılan Kadeş Antlaşması'ndan bahsediyor. Bakın burada. Bu da yanlış olacak. Sümerlerin insanlık tarihine en büyük katkısı yazı icat etmeleridir. Bu doğrudur çocuklar. Çivi yazısını kullanmışlardı biliyorsunuz. Antalya sınırları içerisinde bulunan Nemrut Dağı Milli Parkı'nda Komagene Krallığı'ndan kalma antik bir kent bulunur. Bu da ne olacak çocuklar? Nemrut Dağı Milli Parkı'ndan Komagene Krallığı'ndan bir antik kent bulunur demiş. Ama bu ne olacak? Antalya değil. Ne olacak çocuklar? Adıyaman olacak. Adıyaman. Çiğ köfte var ya, Komagene Krallığı'nın adını almış bakın Komagene çiğ köfte diye. Reklam yapmayalım ama bu böyle bir şey de var. Evet, C bölümünde eşleştirmeler var. Bunları da eğer hepsini yaptıysanız çocuklar on beş puanı kaptınız, cebe indirdiniz. otuz oldu. C bölümünde eşleştirme yapacağız. Sınırları belirli bir alanda, belirli bir süre içerisinde yaşayan insan sayısına verilen addır demiş çocuklar. Ne olacak bu?
Ee, bu sorunun cevabı insan sayısı dediğine göre iyonlar, turizm, nüfus, bozkır, tarihi mekan. Tabii ki nüfus olacak. on biri buraya yazdım. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde ilkbahar yağmurları ile yeşeren yaz sıcaklığıyla kuruyan bitki örtüsüdür. Nedir bu? Bozkır olacak. Geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara verilen ad nedir? Şöyle bakalım. Tarihi mekandır. on üç. Şehir devletleri halinde yaşamışlar. Deniz ticaretiyle uğraşmışlardır. Kimdir bunlar? İyonlardır. on dört. Akdeniz ikliminde yaz mevsiminin uzun sürmesi ve sıcaklığın yüksek olması nedeniyle gelişen faaliyet nedir? Turizmdir ki önemli bir gelir kapısıdır çocuklar. Bacasız sanayi diye nitelendirilir. Bu bilgiyi de burada verelim. Bacasız sanayi. Yani sanayi tesisi açmanıza gerek yok. Turizmi iyileştirin ülkenizde. Milyar dolarlar, milyon dolarlar aksın. Evet. Test sorularımıza geldik. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinde öğrendiğimiz konulardan biri değildir? Çevremizin coğrafi özellikleri, yardımlaşma ve dayanışmanın önemi, vücudumuzda bulunan organlar, milli ve manevi değerlerimiz. Hangisi çocuklar? Tabii ki vücudumuzda bulunan organlar fen bilgisinin alanına giriyor. on yedi. Verilen tanıma göre hangisi bir olayın çok boyutluluğu ile ilgilidir? Bir olaydan bir olayın birden fazla nedeni ve sonucu olabilir. Buna bir olayın çok boyutluluğu denir. Orman yangını çıkması, uyurken rüya görmemiz, göz rengimizin kahverengi olması, tablet bilgisayar almamız. Hangisidir çocuklar? Doğru cevabımız A şıkkıdır. Ee, orman yangınlarının birden fazla nedeni ve sonucu vardır. Ee, insanlar zarar görüyor, hayvanlar zarar görüyor, çevre zarar görüyor. Bunlar da sonuç olarak çok boyutluluğun bir örneğidir. Peki on sekizinci soruya geldik çocuklar. on sekizinci soru bir test sorusu. Yine test sorularından devam ediyoruz. on sekiz. Buna göre Teoman aşağıdaki rollerinden hangisine sahip değildir? Merhaba, ben Teoman. Annem, babam, ablam ve küçük kardeşimle beş kişilik bir aileyiz. Yani burada ne var bakın? Hem kardeş, hem abi, hem de çocukmuş. Abi, kardeş ve evlat var. Dayı olamamış daha. Teoman ileride belki kardeş, kız kardeşin ablasının e, çocuğu olursa o zaman dayı olur Teoman. Peki. on dokuz. Buna göre hangisi etkin bir vatandaşa ait bir özelliktir demiş. Haklarını, sorumluluklarını bilen ve bunlara göre hareket eden kişiler bir etkin vatandaştır. Sare'nin yat-, yatağını toplaması, Yusuf'un eczanede çalışması, Duru'nun kitap okumayı çok sevmesi, Berrin Hanım'ın trafik kurallarına uyması. Nedir bunun cevabı çocuklar? Ee, burada doğru cevap nedir? Ee, etkin vatandaşa ait bir özelliktir. Evet, Berrin Hanım'ın trafik kurallarına uyması etkin bir vatandaşın özelliğidir. Peki, yirminci soruya geldik. yirminci soru gene bir test sorusu. Ee, Lidyalılar parayı icat eden uygarlıktır.
Para icat eden uygarlıktır. Ee, paranın icadı ticari hayatta bulunan takas, değiş tokuş usulünü sona erdirmiştir. Tarihte ilk ticaret yolu olan Kral yolunun bir kısmını inşa etmişlerdir. Lidyalılar Kral yolu sayesinde ticarette merkez konumuna gelmişlerdir. Kral yolu Doğu ile Batı arasında ticaretin gelişmesine katkı sağlamıştır. Verilen bilgide Lidyalıların hangi alandaki faaliyetler üzerinde daha fazla durulmuştur? Hangisidir çocuklar? Burada daha çok neden bahsediyor? Ticaretten bahsediyor değil mi? Bak ticaret adı üstünde. Ticaret deyince aklımıza ne gelecek? Ekonomi gelecek. Peki yirmi bir. Bu bilgilere dayanarak milattan önce dönemlerinde Anadolu'da kurulan hangi uygarlıktan bahsedilmiştir? Tarımı geliştirmek için Şamran adı verilen su kanalları açmışlar, maden işlemeciliği, taş işçiliği, kale yapımında ustalaşmışlardır. Doğu Anadolu'da Van Gölü civarında kurulmuş ahiret inancına sahip olduklarından ölen kişilere oda biçimde mezarlar yapmışlar, kişisel eşyalarını yanlarına koymuşlardır. Kimdir çocuklar bunlar? Frigler, Hititler, Urartular, Lidyalılar. Doğu Anadolu'da kurulan Van çevresinde kurulan neydi? Urartular. Ee, doğru cevabımız da başkentleri Tuşpa'ydı. Yani bugünkü Van. Tamam mı? Orada kurulmuşlar çocuklar. Başkentleri de Tuşpa. Urartular doğru cevap. yirmi ikinci soruya geldik. yirmi ikide yukarıda verilen bilgide boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılmalıdır? Yazılmalıdır. Geçmişten günümüze kadar kalan para, altın, seramik parçaları, ziynet eşyaları, çanak, çanak çömlek, nokta, noktaya örnektir. Nedir çocuklar? Doğal varlık, tarihi yapıt, tarihi mekan, tarihi nesne. Ziynet eşyası, çanak çömlek, para dediğine göre nedir bunlar çocuklar? Tarihi nesnedir. Doğru cevabımız Denizli olacak. yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi kültürün özelliklerinden biri değildir? Bir toplumda nesilden nesile aktarılan, yaşatılan gelenek, görenek, inanç, düşünce ve sanat varlıklarının tümüne kültür denir. Hangisi bunlardan biri değildir diye sormuş. Toplumdan topluma değişiklik gösterir. Ülke içinde bile farklar olabilir. Tüm dünya tarafından kabul edilen evrensel değerlerdir. Aynı toplum içinde, zaman içinde değişiklikler olabilir. Bunun cevabı ne olacak çocuklar? Özelliklerinden biri değil. Toplumdan topluma değişiklik gösterir. Evet. Ülke içinde bile farklılıklar olabilir. Evet. Tüm dünya tarafından kabul edilen evrensel değerlerdir. Hayır. Ee, bunu böylece söyleyemeyiz. Her kültürün kendine göre farklı özellikleri var. Peki yirmi dördüncü soru. Aşağıdan hangisi imecenin topluma sağladığı faydalardan biri değildir? Bir grup veya topluluk içerisinde işlerin gönüllü olarak beraberce yapılmasına imece denir. Yani ee, şöyle düşünelim. Köyde birden fazla insan var. Bunlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar caminin duvarını onarıyorlar. Mezarlık yapıyorlar. Örnek veriyorum. Veya köy çeşmesini tamir ediyorlar. Buna imece deniyor çocuklar. Anadolu'da düğün, sünnet, asker uğurlama törenleri genellikle imece usulü bir araya gelerek yapılır. Düğünü var bir kişinin, herkes ona katılıyor. Hangisi imece değildir? Dayanışma, birlik beraberlik, yardımlaşma, bireyselleşme. Doğru cevap nedir çocuklar? Bireyselleşme olacak. Yani bireyselleşme olursa toplumsallaşma olmaz. Ee, imecenin özelliği değildir bu diyoruz. Evet, yirmi beşinci soruya geldik.
Ee, İsmail'in o sabah çok heyecanlıydı. Babasının ona aldığı en yeni kıyafetleri giydi. Aile büyüklerini ziyaret edip ellerini öpmek için evden çıktılar. Her gittikleri evde ikramlar eşliğinde güzel sohbetler ettiler. Yukarıda verilen paragrafta kültürümüzün hangi özelliğine değinilmiştir? Hıdrellez Günü, Ramazan Bayramı, Zafer Bayramı, Spor Bayramı. Çocuklar burada bahsedilen nedir? Ramazan Bayramı değil mi? Gidiyoruz, şek- eller öpüyoruz, şekerler, harçlıklar alıyoruz ve benzeri. Peki yirmi altıncı soruya geldik. Bir bölgenin ekonomik faaliyetlerini, bölgenin yüzey şekilleri, iklimi, bitki örtüsü, yeraltı kaynakları etkilemektedir. Aşağıdan hangisinin yapılmasında iklimin etkisi diğerlerine göre daha azdır? İklimin etkisi. İç Anadolu bölgesinde tarım yapılması. İklim yüzde yüz etkili çocuklar. Ee, yağış, sıcaklık bunların hepsi tarımla ilgili. Karadeniz bölgesinde fındık yetiştirilmesi yine iklimle alakalı. Akdeniz bölgesinde seracılık yapılması. Karadeniz bölgesinde taş kömürünün çıkartılması. Seracılık da iklimle ilgilidir. Ama taş kömürü bir madendir çocuklar. İklimde birazcık daha madenler nedir? Ee, etkili değildir. yirmi yedi. Karadeniz kıyıları. Evet, son sorumuz. Aşağıdan şehirlerimizin hangisinde fındık ve çay üretimi yapılmamaktadır? Karadeniz kıyıları her mevsim yağış alan bir iklim özelliğine sahiptir. Fındık ve çay da bol yağış alan yerlerde yetişmektedir. Adana, Giresun, Rize, Ordu. Hangisine fındık yoktur çocuklar, çay yoktur? Karadeniz kıyısında olmayana bakacağız. Doğru cevabımız da ne oluyor burada? Adana olmuş oluyor. Evet, inşallah sınavda sizler de benim gibi böyle tıkır tıkır yaparsınız çocuklar. İyi dinlediyseniz, derslerimizi iyi dinlediysek e, soruların hepsini yaparsınız ve yüz alırsınız diyoruz. Bu teminiyle de dersimizi bitiriyoruz, sınavımızı. E, çalışmalarınızda başarılar dilerim. En güzel günler sizinle olsun. İyi çalışmalar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyerek videomuzu bitiriyorum.